Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Muhammedi toplumun içinde büyüyen yeni bir çocuk otomatik olarak Rasuller arasında ayrım yapar. Ve sadece bir tanesini yüceltir. Bir tanesine selam verir, bir tanesini anar. Bir tanesinin doğum gününü bilir, bir tanesinin vefatını bilir, birisinin sadece bir tanesinin doğum yılını, ölüm yılını bilir. Bir tanesini. Ve bu bir tane kabul ettiği Muhammed Resul hiç farkında olmadan büyürken annesi, babası ve çevresindeki hocalar tarafından döve döve, sopalarla ona sevdirilir. Çocuk Allah'ın yakan, Resul'ün de kurtaran olduğuna inanır. Şimdi Ramazan ayındayız. İki minare arasını yazacaklar. Kurtar bizi ey Allah'ın Resulü. Peki Allah'ın Resulü sizi kimden kurtaracak? Allah'tan, öyle mi? Haşa. Çünkü cehennemde yakacak olan Allah. Peki kurtaracak olan kim? Şefaat edecek olan Allah'ın Resulü. Arkadaşlar bu çok önemli bir konu. Bakın sürekli söylüyorum. Yahudiler Musevi oldu. Hristiyanlar İsevi oldu. Müslümanlar da Muhammedi oldu. Ellerindeki Kur'an'ı okumadıkları için, menkıbeler, rivayetler ve hikayelerle büyüdükleri için akıllarına başka hiçbir Resul gelmiyor. Cennetin kapısında onu yazıyormuş. Onun ismi yazıyormuş. Eğer Muhammed Resul olmasaymış Allah Zülcelal kainatı yaratmazmış. Onun yüzü suyu hürmetine yaratmış. Allah'ın sevgilisiymiş. Arkadaşlar bütün bu miş muşlar kendi uydurdukları iftiralar. Allah Resulüne bunların hiçbirisini söylemiyor. Mesela seni alemlere rahmet olarak gönderdik ayeti. Rahmet başka Resul için de geçer, Kur'an için de geçer. Kur'an sizin için rahmettir der. Fakat ısrar ile, ısrar ile Muhammed Resulü ilahlaştıran bu insanlar maalesef Kur'an'dan her geçen gün uzaklaşıyorlar. Ve insanları Allah'a davet etmek yerine Resul'e çağırıyorlar. Kabe yerine, Mekke yerine Medine'ye çağırıyorlar. Kabe'ye dua edeceklerine Medine'deki kabre dua ettiriyorlar. Ve Allah'ın rızasını kazanmak yerine Muhammed Resul'ün rızasını kazanmak için gayret ettiriyorlar, çalıştırıyorlar. Bakın dostlar, Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet Rasuller arasında ayrım yapılmaması gerektiğini müminlere emreder.
Ey iman edenler! Bakın, kitaplara iman edin, meleklere iman edin, ahiret gününe iman edin, Rasullere iman edin ve Rasuller arasında kesinlikle ayrım yapılmazlar. Yapmayın. İman edenler ayrım yapmazlar. Fakat bizim çevremizdeki insanlar bunu kabul etmek olarak alıyorlar. Ayet kabul ediyor musunuz diye sormuyor. Ayrım yapıyor musunuz diye soruyor. Ben karşımdaki kişiye diyorum ki Rasuller arasında ayrım yapıyor musun diyorum. Adam diyor ki hayır, ben hepsini kabul ediyorum diyor. Farkında değil. Kabul edip etmediğinizi sormuyorum kardeşim. Ayrım yapıyor musunuz? Önemli olan bu. Allah ayrım yapmayı yasaklıyor. Ama diyor. Bir de kullandıkları ayet var. Bazı rasulleri bazılarına üstün kıldığını söylüyor Allah ayeti kerimede. Ve o ayet makasla kesiliyor. Musa Resul ile İsa Resul'den bahsediyor. Bakın Allah ayırır. Allah İbrahim Aleyhisselam'a Halilim diyor. Musa Resul'e Allah Zülcelal Kur'an'da Taha suresi kırk birinci ayette seni kendim için seçtim diyor. İltifata bak. Kendim için seçtim diyor. Fakat bizimkiler her şeye rağmen, her şeye rağmen ayırmayı tercih ediyorlar. Rabbim ayırır. Bize ayırmak yasak. Bizim için bütün Rasuller Allah için aynıdır. Allah katında ve bizim için birbiri arasında fark yoktur. Şimdi peki hakikaten ayrım yapsaydık ne olurdu? Diyelim ki Allah bize ayeti kerimede Rasullerin hayatlarını anlattı. Ve ayrım yapmayın da demedi. O zaman Kur'an'a göre baktığımız zaman hangi Resul daha çok eziyet çekmiş, hangi Resul daha çok çile çekmiş ya da nasıl zor bir hayat sürmüş. Önce e, bizim videosunu hazırladığımız bıyıksızın e, ağlamaklı ağlamaklı Muhammed Resul'e yaptığı iltifatları beraber bir dinleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da biz de bir empati yapalım. Bakalım hakikaten, hakikaten Rasuller arasında ayrım yapsak o zaman birinci kim olur?
Cebrail aleyhisselam ya Rabbi en çok kimi seversin? Ey Cibril en
Bakın arkadaşlar, şu anda bu söylediği bir iftira. Cebrail Allahu Teala diyor ki en çok diyor kimi seversin diyor. Şimdi Cebrail ile Allah Zülcelal'in böyle bir konuşması varsa sen bir bıyıksız olarak bunu nereden öğrendin? Kaynağın ne?
Kaynağın nedir? Üçüncü şahıs yok. Kim dinledi? Cebrail Allah'a sormuş. En çok kimi seversin? Allah Zülcelal'de demiş ki, bak o yazıyor da, ey Cebrail en çok ben Muhammed'imi severim. Peki bu sana nasıl geldi bu haber? Önemli değil. Önemli olan e, Muhammed Resul aşkı. Bakın ne diyor. Devam edelim.
çok ben Muhammed'imi severim.
Hı.
Ama ya Rabbi doğarken peygamber, o peygamber babasız doğdu.
Ama ya Rabbim diyor. Cebrail'deki cesarete bakın. Tamam ya Rabbi demiyor, itiraz ediyor. Sorguluyor. Eğer diyor sen çok seviyorsan diyor ama o diyor babasız doğdu. Şimdi Cebrail'deki cesarete bakın. Madem diyor sen onu çok seviyorsun, neden babasız doğdu? Mantığa bakın. Bunların aklındaki Allah anlayışı Yunan tanrılarına benziyor. Makamında oturmuş bir tanrı bunlara göre Cebrail'le sohbet ediyor. Cebrail de cesaret ile madem çok seviyordun babasını niye öldürdün der gibi soruyor. İşte Kur'an'dan uzaklaşmanın neticesi budur. Böyle ağlıya ağlıya bunları söylediğine bakmayın. Bakın daha neler oluyor. Hep beraber dinleyelim.
Beş yaşında annesini kaybetti. On yaşında dedesini, nübüvvetin en zorlu günlerinde vefakar eş Hatice'yi kaybetti. Ya Rabbi niçin bu en sevdiğin peygamberinin en sevdiğin kuluna böyle imtihanlar verdin deyince Cenab-ı Hak dedi ki ey Cibril, ben onu o kadar çok sevdim ki istedim ki ne zaman hüzünlendiğinde teselliyi annesinde, babasında, eşinde değil sadece bende arasın. Bundan dolayı ben ona bu imtihanları verdim.
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte insanların ateist olmasının sebebi bu. İnsanların deist olmasının sebebi bu. Haşa, sümme haşa. Allah muhafaza. Allahu Teala Resul sıkıştığında başkasına sığınmasın, başkasına işte medet ummasın ya da adını siz söyleyin, başkasına yaklaşmasın diye Allah hepsini almış ki, Allah demiş ki bana yaklaşsın. Bu nasıl bir bakış açısı? Ya Allah'ı nasıl bir karaktere soktuğunun farkında mısınız arkadaşlar? Bakın bu çok büyük bir günah. Küçük bir günahtan bahsetmiyorum. Küçük bir günahtan bahsetmiyorum. Allah'a yaptığı ithama bakın. İthama bakın. Ne kadar ağır bir itham. Ve ayet değil bu.
Bakın tekrar dinleyin. Ondan sonra da sıra sıra bakalım.
Cebrail aleyhisselam ya Rabbi en çok kimi seversin? Ey Cibril, en çok ben Muhammed'imi severim. Ama ya Rabbi doğarken peygamber, o peygamber babasız doğdu. Beş yaşında annesini kaybetti. On yaşında dedesini, nübüvvetin en zorlu günlerinde vefakar eş Hatice'yi kaybetti. Ya Rabbi niçin bu en sevdiğin peygamberinin en sevdiğin kuluna böyle imtihanlar verdin deyince
Deyince lütfen dikkat edin. Bakın.
Cenab-ı Hak dedi ki ey Cibril, ben onu o kadar çok sevdim ki istedim ki ne zaman hüzünlendiğinde teselliyi annesinde, babasında, eşinde değil sadece bende arasın. Bundan dolayı ben ona bu imtihanları verdim.
Duydunuz mu arkadaşlar? Ya hüzünlendiğinde bana gelsin diye Allah onları almış. Şimdi madde madde düşünelim arkadaşlar. Mesela Muhammed Resul nübüvvetin en önemli yıllarında Allah eşini almış. Zaten eşi evlendiğinde kırk yaşında, nübüvvetin ortalarında da altmış yaşında. İyi de Resul'ün zaten dokuz tane eşi var. Hepsini de seviyor. Şimdi mesela Hazreti Yusuf ile Yusuf Resul ile Muhammed Resul'ü hadi gelin kıyaslayalım. Allah ayrım yapmayın diyor. Biz o ayeti bir ara unutalım ve ayrım yapalım. Muhammed Resul'ün çocukken can ile imtihanı var mı? Kuyuya atılmak gibi. Düşünün, küçük bir çocuk kuyunun dibine bırakılıyor. Ve abileri tarafından bırakılıyor. Resul'ün hayatında var mı böyle bir imtihan? Can ile imtihan yok. Kureyş'in en güçlü kabilesinin çocuğu. Koruma altında, himaye altında. Can ile imtihan hem de çocukken yok. Peki Muhammed Resul gömlek arkadan hiç yırtılıyor mu? Kadın ile imtihan var mı? O da yok. Kadın ile imtihan yok. Öyle değil mi? Ateistlerin bol bol kullandıklarını hatırlayın. Kendi siyerlerine bakın. Bizanslı eşi bile var Muhammed Resul. Tamam. Peki Muhammed Resul'ün bir gün zindanı var mı? Zindan. Mektebi Yusufiye. Yok. Bir gün bile zindanı yok. Mağarada saklanıyor. Ömer ayağını ya da Ebubekir yılan deliğine sokuyor. Süslüye süslüye abartmaya çalıştıkları sahne. Bakın tekrar edelim. Bir, çocukken can ile imtihan yok.
İki, e, gömlek arkadan yırtılmıyor. Üç, zindan görmüyor. Dört, mal ile imtihan var mı? Maliye Bakanlığı gibi. Mal ile imtihan da yok. Peki yara bereyle imtihan var mı? Eyüp Aleyhisselam gibi. Yara bere. O da yok. Ateş ile İbrahim, e, imtihan var mı? İbrahim Aleyhisselam gibi. O da yok. Zekeriya Aleyhisselam gibi ikiye mi bölünüyor? Bunları niye söylüyorum biliyor musunuz? Bunların kendi kitaplarında yazıyor. İkiye bölünüyor mu? Parçalanıyor mu? O da yok. Ne peki? Nereden, nereden birinci yapıyoruz? Birinciliği nereden veriyoruz? Eyüp Aleyhisselam'ı düşünün. Bütün çocukları elinden alınıyor. Malı mülkü elinden alınıyor. Sağlığı elinden alınıyor. Sağlığı. Götürüyorlar şehir dışına bir mağaraya bırakıyorlar. Var mı böyle bir imtihan Muhammed Resul'de? Ne olacak şimdi? Allah'tan korkmazlar. Ayrım yapıyorsanız bari ahlaklı ayrım yapın. Bari ahlaklı ayrım yapın ya. Hangisiyle kıyaslıyorsunuz ya? Nereyle kıyaslıyorsunuz? Neye göre çıkartıyorsunuz? Mekke'den Medine'ye hicret. Zaten komple sahabe hicret ediyor. Tek başına yürümüyor ki. Çoluk, çocuk hep beraber yürüyorlar. Taif'te taşlandı. Bu. Sırtına işkembe kondu. E daha hadi. Hadi bulun, üretin hadi. Abartalım. Beraber kabartalım. Beraber kabartalım. Zorunuza gitmesin. Hepsi Kur'an'da yazıyor. Bakın, ister siyerlerinize bakın, ister hayat hikayelerine bakın, isterseniz Kur'an'a bakın. Biz Resul'ün ümmetiyiz. Buhari'nin ümmeti değiliz. Resul'ün ümmeti olarak bize ayrım yapmak yasak. Ama eğer ille de ayıracaksanız ahlaklı olun. Ahlaklı olun. Dokuz tane eşi var size göre. Eşini kaybetti. Buradan mı hüzünleneceğiz? Buradan mı üzüleceğiz? Düşünün Nuh tufanını, çevresindeki herkesin helak olduğunu düşünün. Oğlunun, eşinin helak olduğunu düşünün. Kıyaslayın arkadaşlar ya. Yunus Aleyhisselam'la kıyaslayın. Kıyaslayın arkadaşlar. Nereyle kıyaslarsanız kıyaslayın. Süleyman Aleyhisselam'dan çok çekmiştir. Amenna. Tamam. Süleyman Aleyhisselam'dan önde. Tamam. E İsa Aleyhisselam'ın çektiğini çekti mi?
Muhammed Resul herhangi bir ordunun önünden canını kurtarmak için kaçtı mı? Yok. Ordusu var zaten. Arkadaşlar, Kur'an'ı ana dilinizde okursanız gerçeği ve hakikati görürsünüz. Ama siz böyle bıyıksızları dinlerseniz ağlamaklı ağlamaklı dokuz tane eşi olan Muhammed Resul'ün bir eşi vefat etti diye çok acı çekmiş gibi, ki çekmiştir, siyerlerde öyle. Ama bu kadar süslemeye gerek yok kardeşim. Akıllı olun. Akıllı olun. Ve Buhari ümmeti olmayı bırakın, Muhammed Resul'ün ümmeti olun. Muhammed Resul'ü seven biziz. Onu savunan biziz. O bizim Resulümüz. Allah'ın vahyini bize beyan eden kişi. Meal eden değil, tefsir eden değil. Tefsir değil, beyan eden. Hatırlayın Bakara altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. Ne diyordu orada beyan? Kavmi, bakın bu çok önemli. Kavmi Musa'ya diyor ki, ey Musa, Rabbine söyle, ineğin nasıl olacağını bize beyan etsin. Musa da bence demiyor, kendisi söylemiyor. Allah'ın beyanını iletiyor. Beyan geçer. Musa'nın kavmi üç kere Musa Resul'e Rabbine söyle beyan etsin der. Musa Resul de üç kere kavmine Allah böyle diyor der. Ben diyorum demez. Onlar Rabbine sor der. Onun için biz yirmi beşinci surenin otuzuncu ayetini kendimize baş tacı yapmış olan insanlarız. Resulün şikayetçi olacağı bu bıyıksızlar. Resul bu bıyıksızlar için diyecek ki Rabbim onlar Kur'an'ı terk etti. İşte Kur'an'ı terk edenler bunlar. Ve Resul'e yüceltmek adı altında sayısız iftirayı atan da bunlar. Allah ile Cebrail'i konuşturan da bunlar. Kaynaksız, desteksiz, kayıtsız, dünyanın yalanını Allah'a ve Resulüne iftira olarak atan da bunlar. Bizim için bütün Resuller aynıdır. Resuller arasında bizim ayrım yapmak gibi bir e, görevimiz ya da ihtimalimiz ya da düşüncemiz olamaz. Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayet. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.